Ne buldun ki X'ten, medet umma next'ten. Ben buradayım bak, sen anca heveslen. İzliyorsun Exxen, ben ise bir Batman. Sago deyip dursun hala ehlen ve sehlen. Tek sen, geliyorum yanına ben tek sen. Geliyorum dostum, silah değil kalemlen. Yaptığım KO, bu da şimdi tekken. Site kursen Vex'ten, yardım gelmez benden. Bu hangi periyot ve enlem? Bendeki kafiye balık gibi gölden. Sizde soysuzluk en kökten. Oynayamıyor musun lurk'ten? Yaptığınız şarkı değil veklen. Sokarım oyuna Fener'de beksen. Yerim seni keksen. Fuat'a selam mercek yeksen. Batı yakasının nezlesi, bu rapimin bestesi. Aragon'a eskizi, Barça'nın Messi'si. Bizim adamlar işinin ehlisi, kekik kessesi, bu masanın Pepsi'si. Senin manit var ya, o bizim arkadaşın eskisi. Bunu dedim ama merak ettim nedir tepkisi. Oluşturdu onda bir Hiroşima etkisi. Dinlenmedi YouTube'da teklisi. Size eze eze yaparım pestili. Bu rapimin bestesi. Bir sonraki şarkıyı bekleyesi.